Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ya Çok Seversen dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Ya Çok Seversen dizisinin yeni bölümünde Leyla ve Ateş sevgili olurlar. Ancak çocukları kafası karışmasın diye bir süre herkesten gizleme kararı alır. Füsun çetenin sırrını çözer, yeni oyunlar kurması herkesi yeni bir yola sokar. Umut ve Bige'nin işbirliği onları daha fazla yaklaştırır. Ateş Aydos'un sosyal ankesini çözmeye çalışırken bütün aileyi hem eğlendirir ve yaklaştırır. Bunlar olurken Füsun da boş durmaz, planlarını devam eder. Ateş ilişkilerini saklamaktan vazgeçer.